Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta Migros Hunt'ından bulduğum Matchbox arabalarını inceleyeceğiz, modellerini inceleyeceğiz. Yani aralarında en çok beğendiğim Maserati oldu. MC12 Hot Wheels olan bir model ama ben işte zamanında denk gelemedim. Bulamadığım bir arabaydı. En azından Matchbox'a kalıp alınmış. O yönden iyi oldu. Araçlarımızı tanıtalım. 2021 Ford Bronco. Bu şekilde yeşil renkte. Klasik Matchbox'ta detaylar olduğu gibi. Çok güzel. Ben Matchbox'ın bu tür böyle SUV 4x4 araçlarını çok beğeniyorum. Detayları muazzam oluyor. Aynı şekilde 2022 Jeep Wagoneer yazıyor herhalde. Tam telaffuz edemedim. Yine aynı şekilde detaylar muazzam. Porsche 911 Carrera Cabriolet. Modeli aldığımda sanki camı sanki biraz paketleme sırasında bir hata mı olmuş galiba, bilmiyorum. Camı biraz bükük duruyor. Fazla bükük duruyor. Hatta şöyle yakınlaştırayım. Bu şekilde. Yani garip duruyor, anlamadım. İsterseniz açılışına başlayalım. Şöyle modellerimizi toplayalım. Ford'dan başlayalım. Ben dediğim gibi genelde modellerimi hep açık incelemeyi ve sergilemeyi tercih ediyorum. Çok böyle premium vari, nasıl diyeyim, maddi getirisi olduğu düşünülen modeller değilse açıyorum yani. Detayları çok güzel gerçekten. Ön yazıda Bronco yazıyor. Far detayları mevcut. İç kısma zoom yapabilecek miyiz? Şu şekilde. İç kısmı da gayet güzel. Hatta iç kapı kısımları bile yapılmış. Şu kısmı görebiliyor musunuz bilmiyorum tam. Biraz geriye zoom alalım. Aynı şekilde far detayı da çok güzel. Arkada Ford logomuz var. Plastik teker, yedek teker koymuşlar. 2021 Ford Bronco 2020 yılında kalıp alınmış. Tayland üretimi. Şöyle köşeye koyalım.
Sıradaki model 2022 Jeep. Hemen açıyoruz. Dediğim gibi arada böyle güzel videolar atmaya çalışacağım. Yani eskisi gibi tam vakit ayıramasam da YouTube'a veya sosyal medya işlerine, en azından sizlerle hoş vakit geçirmek için açtığım bir kanal oldu tekrardan. En azından güzel değerlendirmeyi yapabiliriz diye düşünüyorum. Hemen şöyle genel zoomlama yapalım. Netleme yapabilir miyiz? Biraz zoomlayacağım. Aynen. Rengi çok güzel. Böyle simli bir hava var. Belki eskiden biriktirenler bilir. Real Toy'un Golf serisi vardı. Golf serisinde bu tür renkler çok güzeldi. Çok hoşuma gidiyordu. Maziye götürdü gibi bir şey oldu. Çok güzel yapılmış detayı. Yani gerçekten zaten aldığım modeller arasında Maserati 1, Jeep 2 yani detay anlamında çok beğendim yani. Aynı şekilde model ismi yazılmış. 2023'te de kalıbı alınmış. Geriye doğru zoom yapalım tekrardan. Şöyle net diyelim. Aynen. 911 Carrera Cabriolet. Yani kutuları biraz özensiz açıyorum çünkü pek önemsemiyorum ben kutu durumunu. Tekrardan söyleyeyim. Kutuyu önemsemediğim için gelişi güzel açıyorum yani açıkçası. Ama bazı arkadaşlar gibi de kutuyu açacağım diye de arabaya zarar vermiyorum. Açacak malzememiz, şuradan makas alalım. Şuradan ince bir çizik atsak yeterli. Şu şekilde açalım. Aracımız geldi. Araç genel anlamda çok güzel. Ben de bu araca benzer bir araç daha vardı. Bulabilirsem onu bir getireyim. Bu da aynı şekilde Matchbox'ın Moving Parts serisinden bir Porsche. 911 Carrera S. Renkler aynı. Boya kalitesi, jant kalitesi de aynı. Sadece bunun kapısı açılıyor tabii. Bir de üstü kapalı. Karşılaştırma olarak bu şekilde koyarsak Arabalarda inanın çok bir fark yok gibi ama var da. Yani arka kısımda farklar çok belli ediyor kendini. Ama ön taraftan bakıldığı zaman farklar o kadar göze çarpmıyor açıkçası. Bir de iç kısmını görebilecek miyiz? Aynen. İç kokpit gayet güzel detaylandırılmış. Yani regular model için gerçekten Matchbox'ı çok seviyorum ben. Kalite anlamında. Yani premium olmayıp premium hissiyatı yaratan sayılı firmalardan yani. Hatta tek olabilir yani. O kutuyu da açamazsak diye makas aldım da. Şimdi Maserati'yi açalım. Zoom'la ilgili bir sıkıntı var galiba. Kamera tam netleyemiyor. Işık geri sektiği için herhalde. Aynen. Bu şekilde kenara koyup kartoneti şuradan şu şekilde çizgimizi attık. Şu şekilde açalım. Yani yıllardır aradığım bir model olduğu için Maserati'yi en sona bıraktım. Alt detay maalesef yok. Yani olmasını çok isterdim açıkçası. Bu şekilde. Ön detaylandırma güzel. Yani fiyatına göre gayet makul. Migros'ta 120 liraya aldım ben bunları. Yani fiyatları 120'şer lira. Yani 120, 120, 120, 120. Yani bir fark yok. Hot Wheels'ta standart aynı fiyatlandırmaya sahip. Onun dışında ilerisi için set testleri de olacak. İleriki araç inceleme videolarımda olacak. Yani genel setlerde oynanabilirlik açısından değerlendirmesi yapılacak tabii ki. Ama şu anda genel anlamda detaylı inceleme değil bu videolar tabii ki. Sadece tanıtım amaçlı yapılan videolar. Genel anlamda araçlar konusunda değerlendirme yaparsak birinci sırada benim kendim için söylüyorum tabii ki. Ben Jeep'i birinci kısmına koyarım. İkinci kısımda Maserati, üçüncü kısma Porsche, dörtte de Ford'u koyardım. Sizin nasıl olurdu? Onu yorumlara yazabilirsiniz. Yani Değerlendirme açısından birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü şeklinde yorumlara yazabilirsiniz. İleriki zamanlarda incelememi istediğiniz araçlar varsa veya model varsa, örnek veriyorum. Direkt araba modelinden bahsediyorum yani. Örnek veriyorum Mercedes 500e, işte Ferrari F912. Bu sadece örnek yani, sadece şey olarak. Başka türlü Cars koleksiyonları ile ilgili de videolar çekilecek. Onda da bilginiz olsun. Video şu anlık bu kadardı. Ben ekstra araçların fotoğraflarını son aşamaya koyacağım yani. Videoları o şekilde artık izleyeceksiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.